Evet millet, hepinize Cities Skylines yeni bölümden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesinin linki de orada mevcut. Oradan tüm seriyi izleyebilirsiniz. Şimdi en son size bir özet geçeyim şöyle bir. Şuraya tarım, üretim sanayimizi yaptık. Hatta şuradan direkt görebilirsiniz şu bölge. Tamam mı? Şöyle. Şu bölge. Şu bölge maden endüstrisi. Şurayı da ağaç, orman, ağaç, ağaç nedir la? Ağaç, orman tarzı yapacağım şuraya kadar. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Hani bilen varsa onu söyleyebilir ya da ben deneyeceğim bölüm. Şu sarı yerlerin üstüne mi tarım yapmamız gerek yoksa şöyle bir yere yapsak da oluyor mu? Bunu bil- bilmek istiyorum. Bunu bilsem yeter yani, çünkü hani atıyorum şuradaki sarılığa göre kurduk biz. Ona göre gidip ta şuraya kuracağım atıyorum. Onları falan yaparız. Şurada da orman çünkü çok çünkü. Şimdi bölüm ne yapacağız dedik. Şuradaki sanayiyi alıp şuraya götüreceğiz. Şuraya da dörtlü yol yapacağız. Şuradaki tren yolunda etkilenmemesi için yer altından götüreceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi sanayinin geliri ne? dört nokta dört milyon. on ikiye kadar beş milyon gideri var, iyi de. Niye böyle? Bu sanayide başka bir şey var ya, dur. üç yüz ton. İşçi yok, işçi. Ben şurayı bir düzelteyim, dur abi. Bekle. Ee, şimdi şu tren yolunu yıkıyorum. Şu yolu yıkıyorum. Zaman durdurup yapmıyorum. Böyle yapacağım düz ben. Şuradan aldığımız zaman tam orta mı oluyor? Aynen. Tamam, gel bakalım. Nasıl ya? Hı. Tamamdır. Şimdi birleştirmeye geçelim.
Warning! Experts predict an earthquake could hit the area soon.
Ne geliyor la? Şey gelecekmiş. Nereye geldi?
An earthquake is occurring. Don't panic and wait for help if you are in the affected area.
Deprem oluyor. Burada olmuyor ama şurada oluyor. Şurada. Fay hattı açılıyor şurada. Şurada oluyor. Bitti. Tam buraya dedim ya sanayi yapacağım diye. Hemen deprem olur. Evet, niye yangın çıkıyor? Bu itfaiye nerede itfaiye?
Şimdi şurayı bir kapatmam lazım benim. Sanayi ne kadar getiriyor? altı milyon. üç buçukta götürüyor. Tamam. Şimdi dur. Böyle mi kapatıyorduk? Bu ne? Şura çok oldu. Şöyle içe doğru. Şurayı benim yükseltmem lazım. Düzelsin şuraları. Hı. Çok mu oldu lan? Ha bir şey olduysa da böyle kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Basit olmuşuz. dört bin altı yüz insanımız olmuş. Şu neymiş? Hmm. Tam bunların hepsine bakacağım ya. Şurası çok olmuş. Heh. Şöyle. E, bayağı bir düzelttim gibi gibi. Çünkü deprem oldu. Yapacak bir şey yok yani oraya. Şimdi buradaki sanayideki hedefim şu. Şöyle bir şey yani. Yani aslında, aslında şöyle düz götürüp iki parçaya mı bölsem ki? Bak o mantıklı olabilir. Hı. Ee, o çıkışları da şöyle verelim. Nasıl olsun? Şimdi böyle. Tamam. Şuradan U çekenler için de şunu koyduk. Şöyle bir yol yaptık. Şimdi şuradan mı girişi versek? Aynen buradan giriş ver. Şuraya kadar. Tamam. Sonra şuraya kadar çıkış. Tam doksan geldi. Süper. Şimdi burada sanayi Hı.
Yanlış oldu. Ama bir şey diyeceğim. Dur. O zaman oradan da şöyle bir şey deneyeceğim. Değil mi? Tamam. Çok iyi. Bir tane de şimdi dönüş. Gidip dönmeli bir yol olacak. Bunu da yeni deniyorum ilk defa, bakalım. Güzel olursa her yere yapacağım. İlk önce bu kadar katman yeter. Buralara sanayiyi şu iç tarafa yapalım. Yanına bir tane de çöpçüleri koyarız. Diğer taraftaki sanayiye ise veda ediyoruz. Hatta şöyle hop şöylemesine şuraya da. Hı. Evet, sanayi gidince on bin gelir var şu an. Çünkü büyük sanayimiz iş yapıyor. Ben öyle adlandıracağım. Büyük sanayi, küçük sanayi. Su bitiyor, su bitiyor. Çabuk. Hı. Hı. Su derdi gitti. Çok iyi. Şimdi burada üç yüz ton, burada dört yüz ton. Oğlum bunlar ne oluyor? Nereye gidiyor bunlar? Bir dakika, nereye gidiyorlar? Bunlar satışa gidiyor. Evet, şey satıyorlar herhalde. Çok fazla birikti. Bunlar kullanamıyor peki? Un bitiyor. Unu bir tane de uncu yapacağım. Yalnız şimdi şey kızacak bana. O diğer sanayi yaptım ya. Oraya şey yapamadık biz. Şuraya. Şöyle mesela elektriği yok. Evet. Şuraya yapsam ha. Şuraya yapmadım çünkü şu taraftan çektireceğim. Hani şu tarafa evleri yaptığım zaman oradan buraya elektrik veririm diye düşündüm. Şimdi gelelim buraya da ekstradan bunların elektriği var mı bu arada? Çünkü şu üretiyor. Aynen var. Ama şuradan şuna, şuradan da hop şuna yapmamız gerekiyor. Bakayım oldu mu? Olmamış. Şöyle. Hı. İki tane geri dönüşüm merkezi yetiyor gibi şimdilik. Aynen. Bir de şey işaretlediğimiz için şunu. Nerede o? Şunu işaretledik. Helikopter neymiş? Hmm, başka şeyler. Helikopterimiz daha şu an yok. Geri dönüşüm geliri azalır.
Bu kim abi? Yok ya. Zaten bura baksana toprak. Biraz iyileşsin öyle yapacağım. Ama şurada çöplük ve şeyler var. Şuraya ev. Şunları benim bir yere taşımam gerekiyor ya. Şuraya falan, şu ortaya. Şimdi maden endüstrimize bakalım. üç kamyonet çıkıyor. Stoğu neredeyse dolu. Metal üretimi yarı. Bunun da aynı şekilde. Buralar haftalık üç bin sekiz yüz kırk falan üretiyor. İşçisi yok biraz da. iki yüz sekiz ton birikmiş. Peki ben burayı nasıl ikinci seviye yapacağım? Tonlar, metal, output. Evet, üç yüz yirmi beş işçi lazım. yüz yedi var şu an. Polichest'ler bunlar. Otomatik otomasyon falan. Şimdi burayı nasıl seviye atlatacağım acaba? Bakalım. Farming. Dur. Şu bug'a giriyor arada ya. Şunu yapmam lazım fakat bu açılmadı. Burada bak bunlar açık. Bizde oil var mı? Var. Çok iyi. Haftalık elli altı ore kullanıyoruz. bir H A da tarla alanı kullanıyoruz. Bilemedim. Şimdi şuraya bir de orman da yapsak aslında. Bir dakika, bu nasıl seviye iki oldu? Araya. Workers işçi, tamam. Şura. Ha, bunları gösteriyor. Aha, level. Evet, level bire çok az kalmış. Niye böyle ama? İşçisinden dolayı herhalde. İşçi lazım bize. O zaman şuraya yollar çekip öyle yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. Hı. Şurayı da şuna birleştireyim. Şöyle. Şöyle. Şurayı da şurayla. Yolları böyle yapınca mantığı şu. Hani mesela şuranın girişini düşün. İki giriş var değil mi? İki girişten sonra bölündüğü için daha fazla yol çeşitliliği ve daha fazla gidebiliyor. Hani şu ara sokaklar olsun. Mesela bak şuraya bak. Her yerden giden var değil mi? Bunu sağlamaya çalışıyorum ben. Şu, şu, şuralar gibi. Şuradan da gelen alalım şuraya. Şurayı da şuraya bağla. Şurayı da şuraya bağla. Şurayı da şuraya. Yol çeşitliliği iyi olsun istiyorum çünkü.
Hı. Şurayı şuraya. Şurayı da şuraya. Şuradan da kısa bir yolla. Hmm, oraya olmuyor mu? Şöyle yap o zaman. Evet, yol masrafı biraz çok oluyor ama sıfır trafik ve sorunsuz oluyor. Hmm, burada olmadıysa şöyle alırız. Şuradan da şuraya bak. Mis gibi. Şekli güzel oluyor. Mesela bak şurayı o kadar ayrıntılı yapmamışım. Şuraya yapmışım. Ve o ayrıntılı düz gidiyor ama yani en azından şeyle. Çeşitlilik fazla. Evet, çöpüm alınmadı diyor. Çöpçülerde sıkıntı oluşmaya başladı. Neden sıkıntı oluşuyor? Şu yüzden. Bunlar yeterince yakamıyor çöpü. O yüzden geliyoruz. Abi şunun ne olduğunu merak ediyorum. on altı bin, beş bin, yirmi bin. İki adet daha geri dönüşüm yeri yaptık. Suları var. Çok iyi. Evet, burayı da şurayı da çeşitlendirmek lazım. Mesela şurayı kullanan var mı? Var. Beklemiyordum bak bunu. Şura ama daha sık kullanılıyor. Bir de iki tane daha çöpçü yeri yaptık. Burayı da çok sıkı kullanacaklar. O yüzden şuraları da birleştirmeyi düşünüyorum. Malımı satamadım diyor. Niye satamıyor peki bu uncu? Sevgili uncu kardeş. E, un buna lazım zaten. Un buna lazım. Anlamadım. Unumu satamadım diyor o da. Haftalık beş bin üretiyor. Şimdi market ihtiyaçları var değil mi? Market ihtiyaçlarını şu yolu bir tamamladı. Ondan sonra markete bakalım. Nasıl olmadı? Şurayı bir şöyle bağla. Şurayı şu yola bağlayalım. Şurayı da şunların diyor şöyle bağla. Bir dakika, tam şuradan. Heh, daha iyi. Şuradan da bir yolla şuraya ver tam. Tırım tırım tırım. O saçma olur. Gerek yok buraya. Bakıyorum. Bir tek şurası kaldı. Bir nevi aslında yaptığım şey şunları birbirine bağlamak. Karşılıklı gibi duruyor ama rahatlatıyor trafiği. Şu yolların hepsine market yapacağım. Yani arada ortada duranların, öyle söyleyeyim size. Şöyle.
Çünkü ortada market olunca millet markete gelebiliyor. Uzakta olunca git ya da orayı da yapalım. Şöyle. Şöylemesine. Diğer her yer ev olacak. Şuraları ondan buralar market yapıyorum. Şurada bir karmaşıklık olmuş. Orayı da bir yapalım şöyle. Hı. Evet. Geri kalan her yer ev olacak. Şimdi çok şuraya yapmıyorum. Şunlar etkiliyor ya şuraya kadar. Orada kalsın. Sanayiye bakmadık. Sanayi evet. Sanayinin elektriği yok. Harika. Şunları şuraya taşıyalım. Şunları birleştirsene. Şunu da şuraya alalım. on yedi bin artıdayız şu an. on bir bine düştü. Niye düşüyor? Aniden düşüyor abi. Herhalde şey ya, şunda Animal Produce. O da bitmiyor. Oğlum tek çeşit yapalım ya. Hepsine direkt inek yap ya. Hepsi sadece inek olsun ya. İne, inekten iyi et çıkar. Malımı satamıyorum diyor. Bunu alacak. Bakeri yaptık bir tane. Bir tane yeterli. Bu yüzde yüz tamam. Reserve etmiş. Depolamış. Çok güzel. Şu çok işimize yaradı ha. üç tane elektrik direğine şey yapıyor. Şimdi şu az pisletmeyi öğrensek aslında. Ben direkt gidip şey yapacağım. Şu balık yollarını arttırmak hedefim. Şuraya da bir tane balıkçı yapalım. Tamam, çok güzel. Şura niye boş? Oraya da bir el atalım. Dur. Burası boş kalmış. Çok iyi. Evet, yavaş yavaş şimdi yapmamız tek gereken beklemek. O kadar. Bura seviye iki olacak. İşçi artacak. Yani şu an işçi gelecek. Baktım iki olmuyor. Birkaç tane daha yapacağım. Ondan sonra şurayı biraz daha kalabalıklaşmak niyetindeyim. Şu depoları falan tek sıra halinde şuraya alalım mesela. Dur gel o depoları. Depoları buraya taşımakta fayda var. Şu bakeriyi ise şöyle alacağım.
Şu uncuları tek bir yerde toplayacağım. Hı, yok sen kalk kalk. Aslında bir şey diyeceğim. Şurada daha iyi değil mi? Dur. Şu. Crops'u alıyor. üç bin sekiz yüz üretiyor. Bura iki bin altı yüz. Şu daha iyi. Cattle shot. iki üç tane daha ondan yap. Bu ne? Alev helikopteri. Dur dur, yeni şeyler gelmiş. Bunlara da bakacağım. Hepsinden yapacağım. Ee, nüfus çok hızlı yayılmasın şu an. Elektriği falan yapmayız. Biraz kesilsin. Cattle shot. Şu. Shot mı shed mi? Artık ne deniyorsa. Şunu da şuraya alacağım. Oraya da bir tane cattle shed. Hatta abi dur şunu kaydırsana. Abi ne kadar iki dört yüz nesi ki fiyatı ucuz ha bunların. Tamam, çok güzel oldu. Aslında şunda var ya. Neyse onu alırız bir ara. Bunun suyu yok. Aha. Aha su yok, dur. Al, al suyunu. Şimdi benim sanayime tekrar bakmak istiyorum. Abi işçi yok herhalde. İşçiden dolayı. Ya da birkaç tane daha şöyle yer mi? Kaç ton var? kırk sekiz ton. Evet, maden bitiyor. Birkaç tane daha maden siyar yapacağım. Nerede bizim maden? Şu değil mi? Bunları da tek bir yerde toplasak o da çok iyi olacak da. Neyse. Al, oraya niye yapamıyoruz? Çok yakın diyor. Nasıl yakın lan? Al şöyle yap. Suyunuz yok. Suyunuzu veriyorum şöyle. altı bin gelir var. üç yüz altmış sekiz bine ulaştık. Sanayi bölgemize bakacağım. Sanayide ise aşırı bir şekilde suç var diyor. Suç örgütü diyor. Peki bir şey diyeceğim ben. Bunlara ayrı, hepsine ayrı helikopter mi yapsam ki acaba? Bu ne? Fire Station. Büyük değil mi? Aynen. Helikopter yeri yapsam aslında nasıl olur ki? Hızlı gider değil mi? Güzel olabilir. Peki bu ne yapıyor? Sadece gürültü yapıyor değil mi? Bir şey olmaz gürültüden. Ya da onu direkt sanayiye yapsam nasıl olur? Şuraya falan. Güzel olmaz mı? Şuraya tutup da. Ya da al abi, al buraya yapayım. Çöpçülerin yanına. Nasıl olsa helikopter değil mi? Evet. Bir tanesi kullanıyor. Gitti bak helikopter. Direkt uçtu. O gidiyor. Nereye yanıyor? Nereye yanıyor? Helikopter geri dönüyor. Diğerleri gitti galiba. Bu daha iyiymiş lan. Fire helikopter kullanalım. Bakımı bin beş yüz. Ama her yere gidebiliyor ve üç tane kalkıyor. Güzelmiş. Polise gelelim. Prison hapis. Büyük polis istasyonu yapacağım. Şuraya var ya bir kondurayım dur. Heh. Bak şimdi.
Mezarlık beş kişi kullanıyor. Tamam. Ee, sağlıkla ilgili çocuk sağlık merkezi yapacağım. Şura nasıl? Şura daha iyi gibi. Aha, tam her yeri kaplıyor. Tamam, çok iyi. Elder Care'ı da Elder Care'ı da şöyle mesine yapamıyoruz. Şuraya yapacağım. Tamam, çok iyi. Nasıl olsa ev var abi, kurdular. Onda sıkıntı yok. Bir dakika şurada. Ha tamam. Sağlığa bir daha bakıyoruz. Büyük hastane. Büyük hastaneyi tam şuraya yapacağım. Hastanemiz de var. Yani sadece burada kalmayacak. Şurayı da evsel bölge yapacağım. Burası sadece küçük bir şehir böyle. Rezidans belki. Sağ tarafına rezidans da dikebilirdim. Aa bak öyle yapalım. Dur. Şimdi nasıl yapacağız abi? Kurulmuşlar ama ya. Rezidansları başka bir yere yaparım ben ya. Atıyorum şurayı alırım. Bir yere alırım. Bakayım alma gelmiş mi? Gelmemiş. Sanayi isteği yok. Şu an işçi ne durumda? dört bin sekiz yüz işçi lazım. Bizde üç bin üç yüz var. Ama iyi ya bak, sanayi rahat oldu. Şuradan gidiyorlar. Şuradan dönüyorlar. Aa şuraya şeyi çekmemişim. Dur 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 pardon. Adamlar o kadar yürüyor be. Çok oldu. Şuradan. Heh. Allah abi buradan gidin. Pardon, oraya kadar sizi yoruyorum ben ya. Büyük hastanemizde sıfır ambulans. Güzel. Polis sekiz polis şeyi. Bir tanesi kullanılıyor. Nereye yanıyor acaba? Gerçi gitmiş o söndürmeye. Şuna yakın yaptım ki şu sanayiye değer veriyorum ben bu sanayiye. Çünkü dokuz bin kazandırıyor. on bin. on bin iki yüz. Abi artıyor, biraz alıyor. Endüstriye bir daha bakacağım. Abi gene level bir. yüz on yedi işçisi var. Next level için yüz elli işçi istiyor. yüz elli işçi yok bizden. Tamamıyla bize işçi lazım. Şu evler bir kurulsa. Evet, şey sıkıntımız var. Dur. Ekonomik. Şunu yapsam ekonomik ada su arıtması. Şu açılmış pumping servis. Onlara bakacağım dur. Şu ekonomik bir tane daha yapacağım. Bunlar ekonomik abi. Daha az döküyor ama az kirletiyor. Hani şunun kadar pis akıtmıyor suyu. Şimdi geliyoruz. Ne açılmış ona bakacağım. Pumping servis. Pompa servisi mi demek oluyor? Tam biliyorum. Gürültü yapıyor mu? Yapıyormuş. Onu da şu tankın yanına mı yapsam ki ya?
Ne yapıyor okuyalım bir. bin dört yüz kırk elektrik istiyor. on tane araç çıkıyor. bir milyon kapasitesi var. Yapalım. Yapalım abi. Şöyle bağlayalım. Acaba araçlar nereye gidecek? Sıfır araç. Kullanılan da sıfır. Şu an bu ne yapıyor? Anlamadım. Anlamaya çalışıyorum. Vakum kamyonları gidiyor. Tıkanan yerleri açıyor herhalde anladığım kadarıyla. Aynen. Gerek var mıydı bilmiyorum. Yaptık. Ne kadarmış maliyeti? Haftalık bin altı yüz, yüz bin mi? Kalbim sıkıştı böyle. Boiler Station. Boiler Station. Sıcaklardan ve şeylerden. Aa, şey yapıyor. Yap abi bunda. Nasıl götürüyoruz bunu? Ha bu, bu tarz. Yok abi bunu bilmiyorum ya. Geothermal Heating Plant. Dur seni yıkalım abi. Yok seni bilmiyorum. Daha şimdi kullanmayacağım. Hatta şu bile gereksiz oldu bize. Dursun şimdi. Olmadı offlarız onu. Elektrikle ilgili yeni bir şeyler var mı? Bu geotermal elektrik santrali. Hmm, daha yapmayalım. Evet, dalgadan şey üretme var. Burada kaç üretiyor? dokuz üretiyor. Yok az ya. Gerek yok abi onda. Sağlık yaptık. Bu neymiş? General Hospital. Bu neymiş? Medical Laboratory. Oradan da yaparız. Bunları yaptık. Bir sonrakinde de okula sararız ya. Şey yapalım, bir sev alalım, okula sar diye koyalım adını şöyle. Burada bırakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.